Hak ettim bence. 8. olmayı hak ettiğimi düşünüyorum. Evet. Beklediğim adama gittim ya. İşte bu ya. İşte bu ya. Allah'ım tek attı gerçek. Gerçekten tek attı. Yeniliyorum. Şu an 8. oluyorum. Bu boardla 8. oluyorum. Aa, <laughs> çıldıracağım şu anda bu oyun. Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel. Mükemmel. Orospu çocuğu senin. Mükemmel bir oyun. Bu oyun var ya.